Of. Düştüm bak düştün anne. Arin kendine arkadaş bulmuş. Arin ne yapıyorsun? Parka geldik. <laughs> Ama ama Lina bindi önce. Salıncak kavgası var burada arkadaşlar. <laughs> Sal ama sıramızı bekleyeceğiz. Bak Lina daha yeni bindi. Bak Lina ne kadar güzel tutunmuş. Sıramızı bekleyeceğiz Arin. Tamam mı? Küsme, küsme tamam mı? Hayır.
Bak teyzeye.
Gel başka, gel başka oyunlar oynayalım. Ama Lina bak, Lina çok küçük. O daha yeni bindi Arin. Gel baş, gel başka oyunlar oynayalım seninle. Sen de mi geldin? Arin salıncak için ağlıyor. Ne yapacağız? Ama sıramızı bekleyeceğiz anneciğim. Tamam Lina biraz sallansın. Lina biraz sallansın. Bekle burada tamam mı? Sen slime'ınla oyna Lina inene kadar tamam mı Arin? Aferin sana. Hadi bay bay yap bana Arin. Bay bay. Bay bay arkadaşlar de. Arkadaşlar bay bay. Sen slime'ınla oyna, burada sıramızı bekleyeceğiz. Of, düştüm bak. Of. Düştüm bak düştün anneciğim.